Merhaba arkadaşlar, bugünkü konum kale savaşı. Kale savaşına nasıl katılım sağlayacağız, nasıl savunma yapacağız ondan bahsedeceğim. Öncelikle şurada sefer açılacak, şurada belirecek. Oraya girip mesela farz ediyorum ki bu seferberlik. Oraya asker ekleyip başa Jesse'yi koyup, kesinlikle Jesse olması lazım. Diğer iki kahraman hiç fark etmez. Ata ata deyip rastgele atayabilirsiniz. Ondan sonra konuşlandır deyip gönderebilirsiniz. Eğer savaşı kazanır da kaleye girersek olacak olan şey şu. Şuraya gönderelim. Şurada da intikal süremiz yazıyor. Ne zaman gideceği yazıyor. Çünkü birazdan lazım olacak. Şu garnizonu farz edelim ki kale. Kaleye girdiğimizde şöyle garnizonda yazacak. Basıp oraya gidebiliyoruz. Garnizonu ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi içeride Jesse'miz var. Birçok kişinin Jesse'si var. Ama içeri girdikten sonra artık Jesse işimize yaramıyor. Patrick ya da Sergey lazım bize. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu geri çağır yapmıyoruz. Çünkü içerideki askerlerimiz çıkarsa girebilirler. Şöyle garnizonu ekle deyip birlik gönder deyip kapat bunu. Patrick ya da Sergey, Sergey. Tamam, Patrick'i yolluyoruz. Önceliğim Patrick'tir her zaman. Ama seviyesi düşükse tabii ki de diğerini yollayabilirsiniz. Patrick'i yollayıp yine iki yan kahraman fark etmiyor. Bu şekilde. Konuşlandır diyorum. Patrick başta. Şurada 10 saniye sonra varacak. Bu son 3-4 saniye kala şu yukarıdaki garnizondakini geri çağıracağım ki yer açılsın, benimki girsin. Evet, 3 saniye çıkardım. Bu geri dönüyor ilk baştaki kahramanlarım. İkinci gönderdiğim birlik girdi içeri. Hemen garnizonu ekle deyip bakalım. Gördüğünüz gibi ilk baştaki kahramanlar dışarı çıktı. Patrick'im içeride. Peki şöyle bir detay daha var. Atıyorum şurada 800 kişi katılabiliyor ya da işte oranın sayısı fark edebilir. Şuradaki sayı sürekli düşecek. Çünkü sürekli saldırı altında olacağız ve yaralanacağız. Şuradaki 102.000 askerim 101, 109, ay pardon 99, 98 diye düşecek. Benim sürekli ekleme yapmam gerekiyor ki orayı savunabileyim. Eklemeyi de şöyle yapıyoruz.
Yine garnizona ekle diyoruz. Birlik gönder diyoruz. Şuradaki kahramanları silebilirsiniz. Şuradan da oran ayarlanabiliyor. Şuradan. Çünkü genellikle bize piyade ve mızrakçı lazım. Çünkü savunmada onlar daha kuvvetli. O yüzden oranı şöyle de yapabilirsiniz. 50, 25, 20 de yapabilirsiniz. Pardon. Öyle oluyor mu? Matematiğim kötü arkadaşlar. Ona bakmayın. 50, 30, 20 oluyor pardon. Onayla diyoruz. Şöyle kendisi ayarlıyor kahramanları. Konuşlandır diyorum. Seferberlik mi? Seferberliğe katıldım. Neyse, olur böyle şeyler. Neyse, garnizona ekle diyoruz. Dediğim gibi birlik gönder. Şunları çıkar. Konuşlandır. Şöyle gidiyor. Ve içeridekine artık çıkmıyoruz. Çünkü içerideki kahramanım doğru. İçerideki şuradaki kahramanlar ikincisi geri dönecek çünkü. İçeridekine ekleme yaptı. Tamamladı askerini ve geri dönüyor. Bunu sürekli yapmalıyız. Sürekli mesela dönerken tekrar gönderebiliriz. Hiçbir zarar yok. Sürekli bunu gönderebiliriz. Böyle içerideki askerlerimiz eksildikçe biz doldurmuş olacağız. Şurası sürekli artacak ya da şurası. İçerideki birlikleri şuradan görebiliyoruz oranını. İçeride %36'sı piyade, 22'si mızrakçı, 41'i de nişancı. Bu rastgele gönderdiğim için öyle oldu. Dediğim gibi oranı ayarlayıp gönderebilirsiniz. Genellikle bize piyade ve mızrakçı lazım olacak. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir detay. Takıldığınız yer varsa mesaj atabilirsiniz. Detaylıca anlatabilirim.